Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Can. Sakarya Üniversitesi Tarih Öğretmenliği mezunuyum. Bu kanalın kuruluş amacı tamamen öneri ve tavsiye olacak. Şu anda ilk öneri ve tavsiyem muhtemelen şu anda zaten bir tercih döneminden geçtiğiniz için üniversitede ne yapmanız ve ne yapmamanız gerektiği. Üniversitede ilk olarak yapmanız gereken şey, diyelim ki sevdiğiniz veyahut da sevmediğiniz olmasa da olur. Hatta ben bunu hiç istemiyorum, o yüzden en sona yazdım dediğiniz bir bölüm ve şehir çıksa bile, hiç bilmediğiniz bir bölüm olsa bile, hiç bilmediğiniz bir şehir olsa bile gittiniz diyelim. O şehri mutlaka sevmek zorundasınız. Bölümü sevmeseniz de şehri mutlaka öğrenmek ve sevmek zorundasınız. Çünkü insanın kader aşaması aslında seçildiği veyahut da seçtiği bölüm değil, üniversiteden itibaren başlıyor. Üniversiteye ilk olarak gittiğiniz vakitte büyük ihtimalle ilk gün çok zorlanacaksınız. Bunun için şöyle bir şey yapmanızı tavsiye edeceğim. Diyelim ki kazandığınız bölüm ve üniversiteyi, şehri öğrendiniz. Direkt ilk iş olarak Google'dan, YouTube'dan mutlaka ki bu şehir ve üniversite hakkında bir sürü bilgi alan yerler var. Ben Sakarya Üniversitesi hakkında birazcık konuşacağım. Ama kazandığınız diğer şehir ve üniversitelerdeki bölümleri de öğrenebilirsiniz. Şimdi ilk iş olarak üniversitenizin kazanmış olduğunuz bölüm ve şehri gördünüz. İlk iş olarak bunu araştırdınız. Bir güzel kendiniz detaylandırdınız. Ama arkadaşlar bu sadece araştırmalarınızın, daha doğrusu yaşayacaklarınızın yüzde onu. Yani internette araştırdığınız her şey sadece yüzde onunu barındırır. Ben de şu anda yüzde on belki yüzde yirmi bandına söylüyorumdur. Çünkü gittiğiniz, yaşadığınız, edindiğiniz tecrübeler tamamen size bağlı. Yaptığınız hatalar ve hatalardan çıkardığınız dersler tamamen sizin kendi öğreniminize bağlı. Bu geri kalan yüzde doksan ve seksenlik kısımda tamamen üniversiteye gidip deneyimleyeceğiniz bir zaman. Öğrenme aşamasını internetten yaptınız diyelim. Online kayıt yapacaksınız. Belki yurt, yurt başvurusunda bulacaksınız vesaire. Mutlaka ki okul başlamadan iki hafta önce üniversitenize ön bir gezi ayarlayın. Hatta iki haftadan da önce yapabilirsiniz. Asla öğrenci işlerine gidip kayıt olmayın. Çünkü sıra gerçekten bir hayli uzun. Ve o şehir hakkında gezebileceğiniz, eğer ki günübirlik gidiyorsanız ki süre çok kısıtlı olmuş olacak. Bu yüzden şehri gezmek için ayrı bir gün ayırın. Olabildiğince o şehri gezin. Şehri gezin derken şunu kastediyorum ben. Üniversitenizden başlayın. İlk olarak üniversitede fakülteler nerede? En çok e, faaliyet gösterdiğiniz alanlar. Yemekhane ne tarafta? Duraklar ne tarafta? Öğrenci işleri ne tarafta? Fakültenin yazı işleri ne tarafta? Çünkü öğrenci işlerinden ıslak imzalı bir belge almanız gerektiği zaman bazen öğrenci işleri vermez. Sizin fakültenizin yazı işleri, bölümünüzün yazı işleri verecektir. Bunu mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bunun dışında üniversiteden çıktığınız diyelim.
Eğer ki maddi zorunluluğunuz veyahut da zor durumda kalacağınız bir durumdaysanız şu anda çalışmanız gerekiyorsa üniversitede aynı zamanda mutlaka ki çalışmanız gereken en önemli öğrenci alanlarını söylüyorum. bir. Üniversitenin kütüphanesi. iki. Üniversitenin öğrenci işleri ve yazı işlerinde bulunacak e, asistan sekreterlik bölümleri. Bunlarda mutlaka çalışabilirsiniz. İstihdam vardır. Üniversitenin kafeteryaları veyahut da üniversitenin yönetiminde çalışabileceğiniz alanlar, birçok alan mevcut üniversite içerisinde. Hem dersinizden çıktığınız zaman hızlı bir şekilde işinize adapte olursunuz. Hem işten sonra yurdunuza geçmeniz daha kolay ve yorucu olmay- olmayacak bir şekilde rahat hissetmenizi sağlar. Diyelim ki yurdunuza geçtiniz, yurtta kalıyorsunuz diyelim. Ev ayrı bir zorluktur. Ben evde de kaldım. Ancak yurdu daha çok anlatmak istiyorum çünkü öğrenciler genellikle yurdu tercih eder. Arkadaşlar diyelim ki yurdunuzu da görmek istiyorsunuz. Yurdunuza gideceksiniz ama genellikle otobüsler olur ve otobüsler yazın çalışmaz. Tam okulun ilk gününden itibaren başlar. Üniversite yurt otobüsleri veyahut da dolmuşlar. Bunu mutlaka yurdunuza veya üniversitenize sorarak öğrenmelisiniz. Yurdunuzun kaldığı lokasyonu veyahut da üniversitenin bulunduğu lokasyonu tek tek araştırın ve mutlaka ki durakları tek tek bir kağıda veyahut da telefonunuza not etmeyi unutmayın. Çünkü bu gerçekten ilk gün sizin için çok önemli olan bir şey. Çünkü ilk gün tamamen şöyle geçecek. Yani hemen hemen her öğrenci için geçecek. Bilmediğiniz bir ortam, belki bildiğiniz bir ortam olsa bile bilmediğiniz insanlar olacak. Tamamen farklı karakterler, tamamen farklı kişilikler, size uyumlu olan veyahut da olmayan bir sürü insan tanıyacaksınız. Ama bölümden özellikle çok farklı şeyler göreceksiniz. Özellikle de büyük ihtimal ilk dersinizden itibaren, büyük ihtimal giriş, bölümün adı ve giriş olan derste her şey size çok karmaşık gelecek. Bu bölüme ait hissetmeyeceksiniz. Hayal ettiğinizden çok daha farklı olacak. Araştırmalarınızın yüzde biri bile bu kadar olmayacak şekilde farklı deneyimler elde edeceksiniz. Bunun için de bunun önüne geçmek için mutlaka ki üniversiteden önce bir keşif gezisi yapmanız lazım. Şimdi üniversiteye geldiniz diyelim. İlk gün. Herkes bambaşka insanlar. Herkes çok farklı karakterler. Giyiminden, kuşamından, karakterine, yani tamamen ruh haline göre herkes çok bambaşka. Hocalar dahil. Hocalarınızla anlaşamayabileceksiniz. Mutlaka ki hatta belki ilk gireceğiniz derste bile bir hocayı sevmeyebilirsiniz veyahut da çok sevebilirsiniz. Çünkü üniversite şöyle bir yer ki öğretmenler tamamen bildiklerini bilirler, bilmediklerini de bilirler. Bunu mutlaka ki unutmayın. Çünkü siz bir öğretmene sorduğunuz bir soruda siz karşı taraftan bir soru alarak dönersiniz. Cevaptan çok soru alırsınız. Üniversite tam olarak aslında böyle bir yer.
Dersinize girdiniz diyelim. Yeni insanlar, arkadaşlarınızla tanışıyorsunuz. Ve kader icabıyla yanınıza oturan kişi mutlaka sizin kaderiniz olur. Çünkü o kişiyle tanışıyorsunuz. Belki yanınız, belki solunuz, belki arkanız. Ama sınıfta diyelim ki koskoca iki yüz kişilik bir amfidesiniz. O iki yüz kişilik amfide ilk tanıştığınız insana tamamen güvenmeyin. Kesinlikle güvenmeyin. Çünkü o insandan neler beklenebilir hiç bilmezsiniz. Belki o insan siz de olabilirsiniz. Belki karşı taraf da size güvenmeyeceği konular biliyor. Çünkü sizin de belki zaaf noktalarınız olacak. Bu şey olarak yaklaşmayalım bu duruma. Tamamen karşı tarafın hakkına geleceğimiz bir durum olarak açıklamayayım. Çünkü üniversitede ilk gün özellikle uyum sağlamak çok zordur. Yani yanınıza oturan, oturan herhangi bir kişi eğer ki sizin gibi birisi ise bir de ilk gün ve ilk heyecandan itibaren tamamen kendinize uyumlu hissedersiniz. Ancak siz uyumlu değil, sadece o anın oluşturmuş olduğu bir savunma mekanizmasıyla birbirinize bağlanmış olacaksınız. Yani şunu şöyle anlatabilirim. Üniversitede herkese güvenmeyin. Çünkü üniversite hayatın en önemli başlangıç noktasıdır. Çünkü insan on sekiz yaşından itibaren aslında hayata atılır ve üniversitede aslında bu süreçtir. Üniversite sadece bir okul olarak görmeyin çünkü üniversite lise değildir. Lise çok geride kaldı, üniversite bambaşka bir tempo. Üniversiteye geldiniz, hocalar çok farklı, dersler çok farklı. Durakları öğrendiniz, durakları, yemekhaneyi vesaire herkes öğrendiniz. Hatta üniversitenin ilk günü sizinle takılmak isteyen, hatta bu yönergeyle gelen insanlar elbette olacaktır. Olabildiğince o insanlara samimiyetle yaklaşın. Çünkü eğer ki sizin, daha doğrusu ilk günkü heyecanınızın hala devam ettiği bir kişiyi görürseniz eğer ki ilerleyen haftalarda bile o kişiyle bence arkadaş olun. Çünkü o kişiden neler çıkacağını hiç tahmin bile edemezsiniz. Herkesle arkadaş olun ama kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Üniversitenin en güzel olayı budur bence. Üniversiteye girdiniz, dersinizden çıktınız. Bir takım notlar vesaire aldınız. Belki hocanın istediği kitaplar oldu, kırtasiyeden notlar almanız gerekti. Bunları alacaksınız. Ardından ilk iş olarak öğrenci kartınızı yazı işlerinden veyahut da evinize teslim edildiyse evinizden getirdiğiniz öğrenci kartınızı gidip Akbil statüsünde hem de yemekhaneye giriş statüsünde vizeletmeniz ve açtırmanız gerekir. Her sene vize olur, her sene sadece bir kere açma olur, özür diliyorum. Bu açtırma işleminden sonra yemekhanenizde yemeğinizi yiyebilirsiniz, otobüslerde kullanabilirsiniz vesaire. Birçok alanda öğrenci kartınız sizin için çok önemli olacaktır. Ve onu her daim yanınızda taşıyın. Kimlik statüsünde bir şeydir. Üniversitede diyelim ki yurdunuza gittiniz. Oda arkadaşlarınız bambaşka insanlar olacak kesinlikle. Oda arkadaşlarında şöyle ki İlk gün bir kural koyulmalı. Hatta birden fazla kural koyulmalı ki herkes o kurala uysun. Tamamen başka karakterler olabilir. Biz karakterlerimiz ne kadar farklı olsa da ortak bir uyum içerisinde yaşadık. Sadece ben sigara kullanırdım. Ben de sigara kullanmayı bıraktım. Ancak dört arkadaşımla birlikte çok ortak bir şekilde, ortak bir paydada, hatta önemli bir slogan olarak Yeşil Ağacıyız diyerek ortak bir paydada buluşup onlarla birlikte çok güzel bir sene geçirdik. Çünkü bizim anlayışımız tamamen şu: saygı. Her şey saygıdan ibaret. Herkes kendi özel alanını kullanabilecek bir durumda olacaktı. Mutlaka ki örneğin atıyorum birimizin dersi var. O gider dersini yatakta değil mutlaka çalışma masasında çalışırdı. Bunu güzel bir dille uyarmadan, daha doğrusu. Uyarmak bana göre iyi bir kelime olarak gelmiyor. Daha çok te... nasıl anlatsam, o kelimenin adı neydi? Tenkil etmek. Yani o kişiye olabildiğince iyi bir şekilde aktarmak ve o kişinin yapması ve yapmaması gereken bütün sorumluluklarının bilincini o gün o odada dört kişi, belki altı, belki sekiz kişi hep birlikte oturup çözümlemeniz gerekiyor. O günden sonra, ilk yerleştiğiniz geceden sonra, sabah uyandığınızda, okula gittiğinizde ilk günden sonra artık her şeyiniz mükemmel olmalı. Şöyle ki en başlıca uyudunuz diyelim. Uyandıktan sonra eğer ki normal alışkanlıklarınız veyahut da kötü alışkanlıklarınız varsa o odada sınırlandırmanız gerekiyor. Hatta belki de yapmamanız gerekiyor. Örneğin atıyorum başka birisinin titizlik anlayışı sizden farklı olabilir. Siz kendinizi gayet titiz hissedebilirsiniz. Ama o odanın kuralları gereğince ne yapılması gerekiyorsa o kişi olmalısınız. Başka bir kişi olmanızdan bahsetmiyorum. Kurala uyum sağlamalısınız. Çünkü kurala uyum sağladığınız takdirde kendinizi kötü hissetmezsiniz, daha çok iyi hissedersiniz. Çünkü herkes kurala uyum sağlayacak. Siz de uyum sağlıyorsunuz. Yani herkes yapıyor, ben de yapıyorum der gibi bir mantıkla hareket eder genel bir insan. Tam olarak o mantıkla gideceksiniz. Ardından sabah uyandığınız vakit hazırlandınız, çıkıyorsunuz diyelim. Arkadaşlarınızla selamlaştınız, odadan çıktınız. Üniversitenize mutlu bir şekilde gidiyorsunuz. İlk gününüze gittiniz. İlk gün gerçekten heyecanlı olsa da olabildiğince dikkat ederek aşmanız gereken zorlukları olan bir gün. Ardından ilk günden sonra şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Dersten çıktınız, arkadaşlarınız, tabii ki de arkadaş ortamı çok güzeldir. Vakit geçirmeniz gerekiyor ama hala öğrenmeniz gereken bir şeyler var üniversitede. Çünkü ilk günden itibaren çarşıya inmelisiniz. Çarşıyı öğrenmelisiniz. Laundry nerede, nerededir, ne taraftadır bunu öğrenmelisiniz. A V M'leri öğrenmelisiniz. Nerede yemek yiyebilirsiniz, nerede giyebilirsiniz, nerede ne yapabilirsiniz? Yani neresi sizin en çok işinize yarar, nerede kendinizi huzurlu hissedersiniz? Bunu mutlaka öğrenmelisiniz. Çünkü üniversitede en önemli şey de aslında kendinize huzur oluşturabileceğiniz, kendi alanınız olabilecek, tek başınıza yapabileceğiniz kaç-, kaçma noktaları bulmak aslında bir noktada. Her şekilde arkadaşınızla beraber olacaksınız ama yurtta tek başınıza olamıyorsunuz. Kesinlikle yani O odada tek başına olacağınız gün çok nadiren de olsa hafta sonudur. Hafta sonu evine giden mutlaka ki olacaktır. Diyelim ki kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Kütüphaneye gidebilirsiniz. Kütüphanede de yalnız hissediyorsunuz. Üniversitenin, daha doğrusu şehrin kendinize huzur bulabileceğiniz bazı mekanları illaki olacaktır. Her öğrencinin vardır. Özellikle de öğrenci mekanları olacak yerlerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Orada kendinize huzur bulabileceğiniz bir yer seçin. Çünkü